Evet, merhaba sevgili Torbalı halkı. Bugün Karşıyaka Çarşısı'ndayız. İnsanlara Torbalı hakkında ne düşündüklerini soruyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler. Torbalı dediğimde aklına ne geliyor? Kötü gülüyorsun.
Yok hayır, estağfurullah. Torbalı'da hani ben kaynakçı kalfasıyım. Ben kaynağa falan gitmişim fabrikaya.
Aha.
Torbalı deyince benim aklıma genelde fabrikalar geliyor. Seyyar, çok fazla seyyar var orada. Çok seyyar satıcılar var.
Evet.
Onlar denk geliyor aklıma yani başka bir şey.
Senin için Torbalı fabrika.
Yani fabrika ama bence çok seçilmemesi gereken bir yer.
Tamamdır. Teşekkür ederim katıldığın için.
İyi günler, rica ederim.
Sağ olasın. Torbalı dediğimde ne düşünüyorsun? Aklına ne geliyor?
Torbalı. Torbalı çok köhne bir yer gibi geliyor bana.
Gittin mi hiç?
Hiç gitmedim. Ön yargı olabilir ama.
Duydun mu, gördün mü peki? Arkadaşlarım var mı Torbalı?
Duydum, arkadaşlarım da var, tanıştığım insanlar ama hiç gitmedim.
Senin için köyüne bir yer.
Aynen. <laughs> Özür dilerim.
Güzelmiş. <laughs> Hayır.
<laughs>
Peki Torbalı dediğimde aklına ne geliyor?
Ne deyince?
Torbalı.
Şey işte İzmir'in ilçesi.
Evet.
Tamam, Torbalı.
Ne geliyor aklına? Peki hiç gidip gördün mü? Bir fikrin var mı?
Hayır, görmedim. Yok, normal bir ilçe falandır yani.
Senin için sadece İzmir'in bir ilçesi.
Yani daha ne olabilir ki? Başka bir anlamı var?
Ne çağrıştırıyor senin için?
Hiçbir şey.
Okey. Buyurun.
Neden ne çağrıştırması gerekiyor ki?
Hayır, merak ediyoruz insanların Torbalı hakkında nasıl bir fikri olduğunu da o yüzden bunu soruyoruz. Torbalı dediğimde ne geliyor aklına?
Torbalı geliyor abi.
Biliyor musun Torbalı'yı?
Hiç gitmedim.
Duydun mu?
Yok, duymadım abi ben.
Hiç bilginiz yok Torbalı'ya. İzmir'in bir ilçesi.
Biz Menemen, Havran oraları biliyoruz.
Aynen, siz Menemen bile Torbalı.
Başka bilmiyorum.
Bir buçuk.
Evet abi.
Teşekkür ederim. Peki Torbalı dediğimde senin aklına ne geliyor?
Torbalı. Torbalı İzmir'in ilçesi değil mi abi?
Evet, doğru.
Aynen.
Hiç gittin mi, gördün mü, biliyor musun?
Torbalı. Gittim abi. Ayrancılarına falan gittim yani.
Ayrancılara gelmişsin, evet. Nasıl peki ayrancılar?
Abi mesire alanı mıydı? Öyle bir yer vardı.
Evet, suyun başı deriz.
Oraya, aynen. Oraya gittik. Güzel bir yer abi yani.
Güzel.
Herkesi tavsiye ederim yani.
Canımsın.
Gitsinler abi.
Teşekkür ederim katıldığı için. Peki Torbalı dediğimde aklına ne geliyor?
Torbalı dediğinde aklıma ne geliyor?
Hı.
Nasıl yani?
Torbalı ne çağrıştırıyor sana Torbalı?
Vallahi hiçbir şey çağrıştırmıyor yani.
İzmir'in bir ilçesi.
Bilmiyorum hocam vallahi ben tam olarak.
Bilmiyor musun? Torbalı dediğimde aklına ne geliyor?
Torbalı dediğinde.
Bu kötü gülüşü niye herkes yapıyor?
Hiç gitmedim.
Duydun mu?
Yani hiç gitmedim demeyeyim, üzerinden geçtim. Hani bir yere ulaşım sağlarken geçtim.
Selçuk'a mı geçtin? Anladım. İçinden geçtin.
Öyle söyleyeyim ama içinden geçtim. <laughs>
<laughs> Öyle olmuş gibi öyle anladım ben.
Evet ama Torbalı'yla hiç öyle bir bağlantım olmadı.
Güzel bir konuşmaydı.
Teşekkür ederim ya.
Torbalı dediğimde aklına ne geliyor?
Torbalı. Valla torbacılar geliyor. Kim gelecek? Torbalı semt mi?
Başka bir şey yok. Ha, ilçe, İzmir'in ilçesi.
Oo fena, süper.
Biliyor musun?
Yo. Vallahi hiç oradan eksim olmadı.
Ya Allah, sen bu ekslerle kafayı bozmuş gibisin.
Allah'ıma şükür. Bin şükür.
Torbalı dediğimde aklınıza ne geliyor?
Torbacı geliyor.
Torbalı deyince aklıma
Aha.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
gelen şey sigara.
Sen yeşil seviyorsun diye biz torbacı olduk.
Ya
<laughs> Bu da böyle bir şey.
Torbalı'nın neresi olduğunu biliyor mu bu ekip?
Biliyorum.
Bilmez mi abi ya?
İzmir'in bir ilçesi. Hiç
Abi
Abi bilmez mi?
giden var mı buradan?
var.
Abi ben gitmem mi oralara sen madem.
Nasıl peki?
Abi çok hızlı bir memleket, güzel, şahane.
Sen Torbalısın herhalde abi.
Manet ortamları var.
Ekip olarak oradan geliyoruz.
Orada çok hızlı yaşantı, hayat, uyuşturucu dönüyor komple. Ne arıyorsan var abi.
Abi biz de karşı.
Hiç iyi anlatmıyorsun Torbalı'yı şu an. Peki, Torbalı hakkında ne düşünüyorsunuz? Merak ediyoruz insanlar Torbalı dediğimizde nasıl düşünüyorlar özellikle bu bölgelerde.
Ya daha önceden daha ücreti düşük olanlar, dışarıdan gelen göçmenlerin sığınabilir ama şimdi her yer eşit gibi oldu çocuğum.
Göçler, evet. Evet.
Evet.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Bir şey değil. İyi günler, hayırlı
Çok sağ olun. Size de.